Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. 2019'un son günlerinde hayatımıza giren koronavirüs, gezegenimizin bir numaralı ortak gündemi olmaya devam ediyor. 200 milyonu aşkın kişiye bulaşan ve 4 milyonun üzerinde insanın hayatına mal olan virüse karşı pek çok aşı geliştirildi. Dünya genelinde 5 milyar dozdan fazla aşı yapılırken son dönemde özellikle Avrupa'da aşılama çalışmalarının yavaşladığı bildiriliyor. Bu konu hakkında Dünya Sağlık Örgütü'nden flash açıklama geldi. Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa'nın durağan koronavirüs aşı oranları hakkında ciddi endişelerimiz var dedi. Aynı açıklamada Avrupa kıtasında 1 Aralık'a kadar koronavirüse bağlı 236 bin kişinin hayatını kaybedebileceği uyarısına değer verildi. Öte yandan dünya genelinde yeni tip koronavirüse karşı uygulanan aşı miktarı 5 milyar 210 milyon dozu geçti. Covid-19 vakalarının sayısı 217 milyon 56 bine, hayatını kaybedenlerin sayısı 4 milyon 512 bine, iyileşenlerin sayısı 193 milyon 980 bine çıktı. Vaka sayısı ABD'de 39 milyon 621 bini, Hindistan'da 32 milyon 737 bini, Brezilya'da 20 milyon 728 bini ve Rusya'da 6 milyon 882 bini geçti. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.